Ağam. Sizde yok muydu da bir kurşun kalem? Katip arzu halıda yaz yere böyle. Bunu bilmiyorum he mi?
He.
<laughs> Yalan söylüyor. <laughs> Yalan söylüyor.
Devamı?
Hı?
Devamı yok mu?
Devamını bilmiyorum işte. Sen söyle.
Neyi söylüyordun dede ya?
Erzurum'dan çıktık da bir alamet, Koptakıla geldik de koptu kıyamet. Nazlı yavrular da size amanet. Katip arzu halı yaz yere böyle. Böyle mi?
He.
<laughs> Ben nasıl biliyorum ya bak?
Sen biliyorsun ya, ben bilmiyorum.
<laughs> Yok biliyor mu?
Bilmiyorum.
Yok bilmem. Hey, hey gidi yavrular. Bir isten öğren bilim. Hemen söyle.
İçiyorum dede, rakı da içiyorum. Başka biliyorum, söyleyeyim mi?
He?
Başka biliyorum, söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Zahidem'i biliyorum.
Hı?
Zahidem.
Söyle bakayım zahiden neyse.
Zahidem kurbanın olayım. Ne olacak halım? Gene bir laf duydum. Kırıldı belim. Gene bir laf duydum. Kırıldı belim. Gazeleydi deli deli ay, gönül ezeli Bulamadım Zahidemden güzeli. Bulamadım Zahidemden güzeli. Nasıl dede?
İyi. İyi. Daireye aşık olmuşsun herhalde sen, ondan söylüyorum onu.
He. <laughs> Aşık oldum be dede.
He?
Seviyorum diyorum.
He?
Aha Murat. Deden geldi.
Aşık oldum aşık.
He he. Ondan söylüyorum işte.
He.